Allah! Keyfe bak şunda bir keyfe bak. Kış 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 kış. <laughs> Ne yaptın sen böyle keyfe ya? Cubu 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 cubu.
Kameraya bakıyor.
Oh. Bu da model mi olacak sen? Oh. Oh. Manken mi olacak kız sen? Fotojenik kız.
<laughs>
Foto model mi olacak kız sen? Baban gibi şarkıcı mı olacaksın sen? Ne zaman şarkı söyleyeceğiz biz beraber? He? Biz beraber ne zaman şarkı söyleyeceğiz? He? Ada müziği ne zaman kuruyoruz? Ada müzik. Sen bu keyfi nereden buldun bakayım kız? He? Bu keyfi nereden buldun sen? Böyle keyif nereden geliyor bakayım?
Hı?
Yeter.
Durmuyor.